Sadece bunlar mı? Hayır. Bakınız, Cumhurbaşkanı adayları Sayın Kılıçdaroğlu'na canlı yayında soruyorlar. Diyorlar ki efendim LGBT Türk aile yapısına zarar verir mi size göre diyorlar. Ne münasebet efendim, neden versin? Bu da herkesin kendi özel hayatı, kendi tercihidir. Türk aile yapısına LGBT zarar vermez diyor. İşte Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı bu. Cumhurbaşkanı yardımcısı adayları. İstanbul Belediye Başkanı katıldığı bir programda kendisine de soruyorlar. Çok affedersiniz, eşcinsel evliliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz dendiği zaman diyor ki efendim bu gayet doğal bir tercih meselesi. Ancak şu anda toplum buna hazır değil. Millet henüz buna hazır değil. Düşünebiliyor musunuz? Yani toplum, millet hazır hale gelirse veya getirebilirsek eşcinsel evlilikler de gayet normal bir şekilde yapılabilir anlamında bu konuşmayı yapıyor. Allah muhafaza buyursun. Allah muhafaza buyursun. Allah bunlara fırsat vermesin. Ayasofya'yı yeniden müze haline çevirmemiz lazım diyor. Ayasofya'nın cami olması doğru bir adım olmadı diyor. Allah gani gani rahmet etsin, Erbakan hocamızın internette videosu var. Diyor ki bu CHP'nin döktüğü suyla abdest bile olmaz diyor Erbakan hocamız. Yine 7. ortak HDP'nin seçime girmek için kurduğu partinin seçim bildirgesinde ne diyor? Okullarda din dersini tamamen kaldıracağız diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı yapacağım diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı sadece İslam dinine, Müslümanlara hizmet eden bir kurum olmayacak diyor. Allah muhafaza buyursun. Şimdi bu felaketleri gördüğümüz zaman dedik ki hayır. Biz her zaman önce millet, önce vatan, önce devlet diyen bir parti olarak bu milletin, bu ülkenin, bu devletin bu zihniyete teslim edilmesine vesile olamazdık.